Merhabalar arkadaşlar, Selvinin mutfağından herkese selam olsun. Kuru patlıcan dolması yapacağım. Kuru patlıcan dolması için kurutulmuş e, kurularım var. Şimdi bunun üzerine sıcak su, sıcak suyu ilave edeceğim. iki dakika kaynayınca altını kapatacağım. yirmi dakika yumuşayacak sıcak suda. Patlıcanlarımız e, haşlanırken şimdi ben malzemelerimi sayayım. Burada iki tane soğanım var doğranmış. Bir buçuk e, kaşık salçam var. E, iki bardak, bir bardak bulgur, bir bardak pirincim var. Ben karıştırıp yapıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var, zeytinyağı. Burada bir çorba kaşığına yakın sumak, nane, tuz, kimyon, karabiber ve pul biberim var. Birer tatlı kaşığı, diğerleri sadece sumağım bir çorba kaşığı. Arkadaşlar şimdi tenceremin altını yakıyorum. Yağımı, bir çay bardağı yağımı, soğanımı. Arkadaşlar soğanlarım yumuşadı. Çok da öldürmek istemiyorum soğanımı. Şimdi salçamı ilave ediyorum. Yağla salçamı bir iki dakika böyle karıştırdıktan sonra pirinçlerimi ilave ediyorum. Arkadaşlar iki çay bardağı da su ilave ediyorum üzerine. iki çay bardağı sudan sonra baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Bu iki üç dakika kaynadı arkadaşlar. Altını kapatıyorum. yirmi dakika dinlenecek. En son maydanozumuzu da ilave edip biraz dinlendirelim. Ondan sonra dol-, dolmalarımızı doldurmaya başlayalım. Tamam, soğudu, iç de soğudu. Şimdi doldurdum. Ben dolmalarımın yarısını. Bu, e, kabak böyle yapıyorum. İçlerini dolduruyorum. Çok fazla içlerini doldurmayacağız, çıkmasın. Böyle iç içine geçiriyorum ve tencereye bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın bu şekilde. İlk önce patlıcanları da öyle yaptım. İçlerini doldurdum arkadaşlar. Böyle iç içine geçirdim. Dizdim. Yarıya kadar dolduruyorum.
Alta gelecek alt kısmına patlıcanları koyuyorum. Çünkü patlıcanlar biraz daha geç pişer. O yüzden patlıcanları alta koydum. Kabakları patlıcanın üstüne çabuk pişiyor. Biberleri yana. Arkadaşlar biberleri de bu şekil yapıyorum. Çok doldurmuyorum, yine yarısına kadar dolduruyorum. Böyle ağzını büzüyorum, şu şekil koyuyorum. Arkadaşlar şimdi tencereme üstünü dolduracak kadar, üstünü bastıracak kadar su koyacağım. Bu suyun içine az bir tuz atıyorum şöyle. Karıştırıyorum. Tenceremin de altını yakıyorum. Suyu tencereme ilave edeceğim. Şimdi yarım bardak, yarım çay bardağı da zeytinyağı tekrar döküyorum dolmalarımın üstüne. Üstünü bastıracak kadar da suyumu ilave ediyorum. Yaklaşık yavaş yavaş ilk önce harlı ateşte, suyu kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra kısacağız. Yarım saat e, orta ateşte pişecek. Suyu bitti mi bitmedi mi ara sıra bakın. Bittiyse su ilave edebilirsiniz. Arkadaşlar dolmalarımız pişti. Pırıl pırıl çok güzel gözüküyor. Servis tabağıma aldım. Arzu eden e, bu pişerken pişmiş suyuna salça ilave ede, edebilir. İçine çokça salça koydum. E, suyuna koymadım pişerken. E, sumak suyu da koyabilirsiniz. Yani arzuya göre ben bu şekilde yaptım bu sefer. Bir dahaki size size salçalı sosuyla pişirdiğim tariflerimi de paylaşacağım. Gerçekten çok nefis olmuş, böyle sulu sulu altında. Suyu az geldiği zaman suyunu bakıp su ilave etmeyi unutmayınız. Afiyet olsun diyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zil bir butonu var. Butona bas, basıp tümünü işaretlemeyi, tümü yazısı var sağ üst köşede. Eğer tümüne diye basarsanız da yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Hoşça kalın.